Evet, bu yıl e, şöyle söyleyelim, piyasaya göre, yani e, halkın ekonomik e, durumunu değerlendirdiğimizde kivi fiyatları elbette ki bizimki dahil, işte diğer kurumlar dahil bütün piyasadaki fiyatlar düşük. Fakat e, takip ettiğimiz Yalova, Ordu, Giresun, Trabzon bölgeleri bizim çok altımızda alım yapıyor. Biz e, on T L birinci sınıf doksan üzeri e, kivileri, altı T L yetmiş ikinci sınıf dediğimiz kivileri on T L üzerinden e, alım yapıyoruz. E, birinci sınıfları altı T L'de ikinci sınıfta e, alımlarımız başladı. Firmalarımızla bin tonluk bir anlaşma yaptık bugün için. E, bin tonluk kasamızı dağıttık üreticilerimize. E, alıma da bugün itibariyle başladık ürün almaya. E, sekiz yıldır kivi, yedi yıldır kivi alıyoruz. yirmi tonla başladık bu işe. yirmi tonla başladığımızda çok büyük eleştiriler aldık. Ama e, yirmi tondan bugün son üç yıldır bin ton alım yapıyoruz ki Fındıklı ilçesi için çok büyük bir rakam. E, komşu ilçelere de dokunuyoruz. Oradaki üreticileri de e, kollamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii bütün Karadeniz'i biz e, Karadeniz'in ürününü alamayız ama ilçemizde, yakın çevremizdeki ilçelerdeki üreticiliği son beş yıldır söyleyebilirim ki son beş yıldır yüksek rakamlarla ürün alıyoruz ve e, o ciddi anlamda fidan kesimini durdurduk son beş yıldır. Son beş yıldan önce e, ilçede dört bin ton civarında üretim vardı. Bugün bin tonun altına düştü. Yani yüzde yetmiş beşi, vatandaşın yüzde yetmiş beşi üretimi e, aracılara, tüccarlara kızarak kesti. E, biz bunu son beş yıldır engelledik. E, fidan diktirmeye başladık. Sadece Fındıklı'dan söylüyorum, bizim üretim bahçemizden her yıl iki bin üç bin fidan bu bölgede dik, e, sattığımızdan biliyorum, dikiliyor. Artık kesme durdu, ekleniyorken bugün e, bizim kasalarımız bittikten sonra duyduğumuz fiyatlar bizi ürkütmeye başladı. Geride kalanlar sanki yine e, fidanlarını kesecek gibi altı altı buçuk liralarda fiyatlar duydum.
Algılaması var diyorsun.
Bu ürkütücü bir fiyat, bu doğru bir e, hareket değil. E, bunu engellemek gerekiyor. Kimin, biz küçük bir oda olarak büyük iş yaptığımızı düşünüyorum. Üzerimize düşenin fazlasını yapıyoruz. Ee, devletin de bu taşın altına elini sokması lazım. Üreticiyi koruması lazım. Biz Kivi'de, Türkiye'de bir ilki yaptık. Destekleme primi ödedik. Biz e, firmalarla yaptığımız anlaşmadan aldığımız komisyonu çiftçimize destekleme primi olarak tekrar ödedik. Yani bugün her ürün aşağı yukarı devlet tarafından desteklenirken Kivi'de herhangi bir destek yok. Bunu Türkiye'de ilk Fındıklı Ziraat Odası Birinci sınıf kiviler için üreticisine kaliteli kivi üretilsin diye odanın aracılığından kazandığını çiftçiye ödedi.
Hemen ben size döneceğim sevgili kameramanımdan ricada bulunuyorum. Vatandaş bahçesinden toplamış olduğu kivileri kasalarla alım yerlerine getiriliyor ve kasadan masaya boşaltılarak bunları üç aşamadan e, aşamaya geçiriyorlar. Birinci sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıf adı altında ne yapılıyor? Onlardan belirli bir fiyatlarla alınıyor. Az önce de sevgili başkanım söylemiş olduğu gibi kivi fidanların kesilmesine son noktayı koydu herhalde Fındıklı. Tahmin ettiğim kadar Fındıklı Ziraat Odası olarak da kivi fidan desteğini yaptığını söylemişti. Ben hemen şunu soracağım. Ödemelerle ilgili bazı e, şahısların ve firmaların şikayetleri vardı. Bu konuyla ilgili ödemeleri nasıl gerçekleştiriyoruz?
Bizim ödemelerimiz maksimum e, üretici büyüklüğüne göre e, belli oranlarımız var. Bir hafta, on gün ve maksimum bir ay içerisinde tamamı hesaplara yatıyor. E, sıcak para dönmüyor. Banka hesabına üreticinin yatıyor. Yıllardır bu şekilde çalıştık. E, küçük rakamları burada ödüyorduk. Çok aksaklıklar oluyordu. Bizi yavaşlatıyordu. Şimdi onların tarihlerini kısalttık. E, onları da banka hesabı üzerinden üreticilerimize ödüyoruz.
Hemen üretici olarak bir Ziraat Odası Başkanı olarak, Ziraat Odası Başkanı olarak üreticilerimize e, nasıl bir seslenişte bulunmak istersiniz?
Bugüne kadar sekiz yıldır hiçbir aksaklık olmadı bizde.
Kivi ile ilgili e, nasıl bir çalışmalarını gerçekleştirsinler ki ek bir gelir olsun diyerek düşünelim.
Başta e, bugün burada yapılan şu işlem analiz işlemi.
Evet.
Başta ürününü e, toplarken sınıflandırarak kasaya e, toplamalı. Çuvalla, yani bu e, çiftçinin ekmeği.
Evet.
Aynı zamanda bunu satın alan tüccarın da ekmeği. Her iki tarafta buradan para kazanıyor. Onun için e, kasalara toplanmalı, ürüne ihanet etmemeliyiz bir. İkincisi, e, üretim aşamasında üçüncü sınıf diye ben şahsen üçüncü sınıf, biz desteklemeleri sadece birinci sınıfa yaptık. Neden? Bugün iki T L'lik üçüncü sınıfın bahçede olmaması lazım. iki T L'lik üçüncü sınıf bahçede toplanıp yere döküldüğü zaman zamanında ürünün yüzde doksanı A boy dediğimiz birinci sınıf olarak, yani en yüksek fiyata satılacak ürün olarak eline geçecek. Bu sefer çiftçi de daha çok kazanacak ve üretim devam edecek. Bizim önce doğru üretim yapmamız lazım, bilinçli yapmamız lazım. Hem tüccarı hem de çiftçiyi düşünerek hareket etmek lazım ki bizim ilk günden beri tek amacımız ne alıcıyı ne de satıcıyı üzecek şekilde bütün protokollerimize bu şekilde uyarak yapıyoruz. Burada alıcı hiçbir şekilde vatandaşın anlaştığımız gramajın altında bir oran yapamaz ama satıcı da alıcıya e, anlaştığımız oranın dışında bir ürün satarak yanlışlık yapamaz.
Bir yanlış yapamaz diyorsun.
Her iki tarafı da eşit derecede kolluyoruz. Çünkü o olmazsa üretici olmaz, üretici olmazsa da e, alıcı olmaz. İkisini de korumak lazım.
Sevgili başkanım, hemen son sorumu soracağım. E, fiyatlandırma konusunda dışarıda duymuş olduğunuz fiyatlar sizce ne kadar ve sizde tam net olarak ne kadar?
Bizde dediğim gibi on T L birinci sınıf, altı T L ikinci sınıf, e, iki yirmi beş üçüncü sınıf. Piyasada duyduğumuz Ordu tarafında sekiz, dört, iki. Bugün bizim yakın bölgelerimizde altı buçukluk birinci sınıf için rakamlar duyduk. Bunlar çok kötü rakamlar, çok üzücü bir rakam.
Üzücü bir rakamdır.
Yine çiftçimize, yani geride kalan çiftçilerimize e, kivileri kestirecekler. Bunlar doğru bir uygulama değil. E, gönül isterdi ki iki bin ton alabilelim ama bizim küçük bir oda olarak bin ton çok büyük bir rakam. E, önümüzdeki yıllar tonajımızı arttırmaya çalışacağız. E, dediğim gibi
Şöyle bir mesaj ulaştıralım mı? Eğer kivilerini satmak isteyen çiftçilerimiz mutlaka e, Fındıklı Ziraat Odası'yla bir görüşme e, kapsama içine girebilirler mi?
bu yıl değil ama bu yıl kasalarımızı dağıttık. Şu an e, ürün almaya başladık. Geride kasamız kalmadı ama önümüzdeki yıllar için söylüyorum. E, sezon başlamadan önce biz de e, temasa geçmeliler. E, şu beklenti bugüne kadar sekiz yıldır biz piyasanın sadece bu yıl yıllardır e, bizden düşük fiyata alan bir kurum yarım gün kasa dağıtarak işini bitirmiş ve bizim üzerimizde bir fiyat vermiştir. Bunlar vatandaşı yanılttı. Ee, daha yüksek bir fiyat beklentisi oldu. Bekledi. Beklerken bu arada bizde kasa bitti. Bin ton gibi büyük bir rakamı dağıttık.
Büyük bir rakam.
Ee, bekleyen üreticilerimizde bir mağduriyet e, yaşanacak maalesef. Gönül isterdi ki yaşanmasaydı. E, biz yine elimizden geleni yapıp kasa temin etmeye çalışacağız. Başka firmalar bulmaya çalışacağız ama e, bunun bir garantisi yok. Ama bin tonun bugün garantisi var. bin tonluk bir e, ürünü söylediğim fiyatlarla alıp inşallah e, günün şartlarında kötü de olsa piyasa şartlarında iyi bir fiyatla ürün alacağız.
Yani